Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ رِئَاءَ النَّاسِ وَلَا يُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَنْ يَكُنِ الشَّيْطَانُ لَهُ قَرِينًا فَسَاءَ قَرِينًا. Sadakallahu azim. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizin konusu riya, yani amellerde gösteriş yapmak. Yüce Rabbimiz okumuş olduğum ayet-i kerimede Allah'a ve ahiret gününe inanmadıkları halde mallarını insanlara gösteriş için harcarlar. Şeytan kime arkadaş olduysa o ne kötü bir arkadaştır. Tam aksine yapılan amellerde infakta eğer ihlas varsa ona çok güzel ecirler kazandırır. Rabbimiz buyuruyor ki اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ اَمْوَالَهُمْ بِالْلَيْلِ وَالنَّهَارِ. Kim ki onlar, o müminler mallarını gecede ve gündüzde infak ederler. Sirran ve alaniye, hem gizli hem de açıktan infak ederler. Felehum ecruhum inde rabbihim. Onlara Allah katında büyük ecirler, sevaplar vardır. Ve la havfun aleyhim ve lahum yahzenun. Onlara kıyamet gününde korku da yoktur, mahzunluk da yoktur. Eğer kıymetli kardeşlerim, riya olmadığı gibi görünmeye çalışmak demektir. Nifak, münafıklık ise ikiyüzlülüktür. Riya daha çok ibadette ikiyüzlülüktür, ikiyüzlülüktür. Nifak ise daha çok inançta ikiyüzlülüktür. Şu halde her münafık aynı zamanda riyakardır. Fakat riyakar münafık değildir. Mesela inancı çok güçlü olan bir kimse ibadetinde gösteriş yaparak günahkar olur. Ama münafık olmaz. Nifak ve riyanın zıttı ise ihlastır. Rabbimiz okumuş şu okuyacağım ayet-i kerimede buyuruyor ki فَدْعُ اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ. Kafirlerin hoşuna gitmese dahi dini Allah'a has kılın. Yani dinde ihlaslı olun. Riya, riyadan kaçının. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki şu dört haslet kimde bulunursa o münafıktır. Nedir o? İzâ haddese kezibe. Konuştuğu zaman yalan konuşur. Ve izâ ahede gadere. Anlaşma, herhangi biriyle anlaşma yaptığı zaman anlaşmayı bozar. Ve izâ va'de ahlefe. Vaadinde, sözünde durmaz. Ve izâ khâsama fecere. Evet, husumet ettiğinde çok aşırı gider. Başka bir hadis-i şerifte buyuruyor ki, çok meşhur olan bir hadiste, ayatül münafıkı selasün. Münafıkın alameti üçtür. İzâ haddese kezibe, konuştuğu zaman yalan konuşur. Ve izâ ve'ade ahlefe, vaat ettiği zaman sözünde durmaz. Ve izâ tümine khâne, emanete hıyanetlik eder. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ümmetim için korktuğum şeylerin en korkuncu şirktir buyurdu. Evet, dikkat edin, ben size şunu demiyorum. يَعْبُدُونَ şemsen ve lâ kamaran ve lâ vesenen. Güneşe, aya, puta taparlar demiyorum. وَلَاكِنْ أَعْمَالًا لِغَيْرِ اللّٰهِ وَشَهْوَةً خِفَةً. Allah'tan başkasına yapılan amelleri ve gizli şehveti kastediyorum buyurdular.
Bir adam Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek dedi ki ya Resulallah, ben Allah için sadaka veriyorum, tasaddukta bulunuyorum. Evet ve bununla da Allah'ın rızasını talep ediyorum. Ayrıca kendime hayırlı insanlar desinler diye de umuyorum deyince Yüce Rabbimiz şu ayet-i kerimesini Peygamberimiz ona hatırlattı. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Kim ki Allah'a kavuşmayı umuyorsa o kimse güzel amel yapsın, ameli salih yapsın, yapmış olduğu ibadetlerinde asla ve kat'a riya yapmasın ve böylece Allah'a şirk koşmasın. Abdullah İbni Mübarek şöyle anlatıyor Efendimiz'den. Allah'ın kullarından birinin yapmış olduğu bir ameli melekler överek Allah'a ulaştırır. Huzura vardıklarında Allah onlara şöyle der. Siz kullarımın amellerini koruma meleklerisiniz. Ben ise onların özünü gözetirim, onların özünü biliyorum. O kulum bu amelinde ihlaslı değildi. O kulum bu ameli başkasına beğendirmek için istedi, yaptı. Amelini iptal edin ve onu cehennemlik yazın. Yine devam ediyor. Görevli melekler başka bir kulunun amelini azımsayarak Allah'a arz ederler. Allahu Teala siz kulumun amelini muhafaza ile memursunuz. Ben ise kulumun özünü biliyorum. Bu kulum az amel yaptı ama amelinde ihlas sahibidir. Riya karıştırmamıştır. Evet, onu vasıflı zümreye dahil edin der. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde اِنَّ اللّٰهَ لَا يَظْلِمُ مِسْقَالَ زَرَّةٍ Kimse Allah kimseye zerre kadar haksızlık yapmaz, zulmetmez. Ve in tekü haseneten yudaifha ve yu'ti min ledunhu ecren azima. Evet, Allah için yapılanları Allah katında kat kat onlara mükafatlandırır. Evet kıymetli kardeşlerim, ahir zamanda öyle insanlar vardır ki Peygamberimiz gelecekler ki yahtallûne dünya biddin. Onlar dini dünya ile satın alacaklar. Ya veya da dünyayı dinle satın alacaklar. Yelbesûne linnâsi culûlet ta'ni minel-lîn. İnsanlara iyi görünmek için koyun postuna bürünecekler. Elsinetühüm ahlâ minel asel. Dilleri baldan tatlıdır. Ve kulubuhum kulubiz ziban. Kalpleri ise kurtlarınkinden daha vahşidir. Yekulullahu Teala, Allahu Teala onlara şöyle der. Ebi tagterrûne em aleyye teşterisun. Siz mi beni aldatmaya çalışıyorsunuz yoksa bana karşı cüret mi, cüretle mi davranıyorsunuz der.
Evet, riya, riyayı devam ediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ebi Said el-Hudri'den bir hadis, Ebi Said el-Hudri Efendimiz'e naklediyor. Biz bir sohbetimizde Mesih-i Deccal'dan bahsediyorduk. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna şahit oldu. Size Mesih-i Deccal'dan daha korkuncunu haber vereyim mi deyince biz de kulna bela ya Resulallah, evet ver dedik. Buyurdular ki kâle eşşirkül hafi, o gizli şirktir buyurdu. Em yegûmer reculu yusalli feyuzeyyinu salatehu. Bir mümin namazını kılar ama o namazını başkalarına göstermek için e, itina gösterir. Lima yura min nazarı reculin. Başkasına gösteriş yapmasıdır. Yani bir başkasına yapmış olduğu ibadetin güzelliğini göstermesidir. İşte her zaman okumuş olduğumuz surelerden birisi de feveylün lil musallin ellezine man salatim sahun ellezine yuraun. Yazıklar olsun şu namazı kılanlara ki onlar namazlarına önem vermezler ve gösteriş yaparlar. Allah cümlemizi bu riya hastalığından korusun. Yapmış olduğumuz ibadetlerimizi sırf Allah için yapan ve Allah'tan ecrini bekleyenlerden eylesin. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.